Kazakistan'da yaşananlar nereye evrilebilir? İşte bunu konuşmak istiyoruz. Konuğumuz var. Rusya'yı ve bölgeyi yakından takip eden bir isim. Gazeteci Deniz Berktay karşımızda. Deniz Berktay, şimdi gösterilerin arkasında kim var? Bir büyük güç olabilir mi? Bu konuşuluyor. Bununla birlikte Rus askeri Kazakistan'da e, akla farklı senaryolarda geliyor. Acaba Moskova yaşanan krizi kendi açısından bir fırsata çevirebilir mi? Ne dersin?
Tabii şöyle söyleyelim, biraz e, geniş kapsamlı bir konu. Şimdi olayların arkasında kimin olduğu meselesi. Bir kere isyanın, ihtilalin başladığı Janaozen bölgesi e, Kazakistan'ın petrol kuyularının e, bulunduğu ve eskiden beri sorunlu olan bir bölge. Yani Sovyetler Birliği zamanında da Sovyet etkisi, Sovyet otoritesi orada tam olarak kurulamamış ve bundan on bir yıl kadar önce iki bin on bir yılında da orada bir ayaklanma meydana gelmişti. Fakat şu anki olayları ondan farklılaştıran e, unsur e, isyanın sadece olayların Janaozen'le veya Kazakistan'ın batı bölgesiyle sınırlı kalmaması, ülkenin e, neredeyse yarısını etkisi altına almış olması. Bunlara baktığımız zaman tabii e, Kazakistan yönetimi e, dış güçlerin olduğunu söylüyor isim vermeden, fakat e, bunların daha organize olduğunu söyleyebiliriz. Zaten e, e, bu şeylerin sıvılaştırılmış doğal gaz e, fiyatlarının tekrar eski düzeyine çekilme kararının alınmasına rağmen gösterilerin devam etmesi ve si- siyasi taleplerin dile getirilmesi, evet, bunun arkasında birilerinin olduğunu, olabileceğini işaret ediyor. E, Rusya'da genel olarak bu konuda Amerika suçlanıyor. Onunla ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. Şimdi Rusya tam Ukrayna ile ilgili olarak ve genel olarak Doğu Avrupa ile ilgili olarak hem Amerika ile hem de NATO ile masaya oturmaya hazırlanırken bir başka cephesinde bir yangın başlamış durumda. Bu tabii ki Rusya'nın çıkarlarını olumsuz etkileyebilecek olan bir durum. Ee, ve e, tabii aynı zamanda Kazakistan Rusya ile Amerika'nın çıkarlarının çatıştığı bir başka önemli bölge ya da Kazakistan dışında genel olarak Orta Asya bölgesi Rusya ile Batı'nın çıkarlarının çatıştığı önemli bir coğrafya. Onun dışında bu hani olaylar nereye evrilebilir ya da Rusların bölgeye gelmesi, işte bazıları bunu Ukrayna'da yaşananların bir tekrarı gibi yorumluyor. iki bin on dörtte yaşananlara benzetiyor. O konuda şunları söyleyebiliriz. Hem e, Ukrayna ve Kazakistan belli açılardan birbirinden çok farklı ülkeler, fakat benzeştiği bir nokta var. Rusya açısından baktığımız zaman Rus milliyetçileri her iki ülkenin de yapay olarak icat edildiğini iddia ediyor. Yani Ukrayna'ya diyorlar bu toprakları Sovyetler Birliği zamanında Sovyet yöneticileri verdiler. Ukrayna'nın doğusundaki bölgeler, Kırım Yarımadası, oralar eskiden Ukrayna bünyesinde değildi. Sovyetler Birliği zamanında o iç sınırlar çizilirken o bölgeler Ukrayna'ya verilmişti. Kırım, Donetsk falan o zaman Ukrayna'ya verilmişti diye mesela bizzat Rusya Cumhurbaşkanı Putin böyle söylüyor. Aynı şekilde Kazakistan'da da Rus nüfusun yaşadığı, Rus nüfusun yoğun olarak yaşadığı bölgeler var. Özellikle Kaza- Kazakistan'ın kuzey bölgeleri. Buralar daha önceden Sovyetler Birliği kurulup da Sovyetlerin iç sınırları çizilinceye kadar buralar Sibirya, Rusya'nın Sibirya eyaletinin güney bölgelerini oluşturuyordu.
bin dokuz yüz yirmi iki yılında Sovyetlerin iç sınırları çizilirken şurada da haritada görüyoruz. Kazakistan'ı da şurada görüyoruz. Buralar o dönemde Sovyet yöneticileri tarafından Kazakistan'a verilmişti. Rus milliyetçileri diyorlar ki Rusya'nın bu bölgeleri geri alması lazım e, diyorlar. Rus parlamentosunda iki bin yirmi sonlarında iki milletvekili üst üste bu şekilde açıklamalar yapmıştı ve Kremlin'den o konuda herhangi bir açıklama gelmemişti. Ve şunu söyleyebiliriz, Kazakistan eski Sovyet Cumhuriyetleri içinde Rusya ile ilişkileri en iyi olan ülkelerden biri, Belarus gibi. Fakat yine tıpkı Belarus'un eski hali gibi, yani geçen yılki karışıklıklar başlayıncaya kadar Belarus yönetimi Rusya ile Batı arasında denge kurmaya çalışıyordu. Kazakistan yönetimi de aynı şekilde Rusya, Batı ve Çin arasında, üçü arasında denge kurmaya çalışıyordu. Belli açılardan Rusya'dan uzaklaşmış durumdaydı. Fakat şimdi Rusya'nın başını çektiği bir askeri örgütün Kazakistan'a gelip konuşlanacak olması ve zaten Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın onları ülkeye çağırması Kazakistan kendisinin Kazak kuvvetlerine güveninin olmadığını gösteriyor. Bu tabii ki Rusya'nın Kazakistan'daki ağırlığının epey artması anlamına gelecek. Yani Kazakistan'ın bu çoklu dış politikası daha ziyade yerini Rus yanlısı bir dış politikaya bırakabilir. Onun dışında Kazakistan'da bazı Kazak milliyetçileri son birkaç yıldır şunu söylüyordu. Mesela geçen yıl, tam geçen yıl bu sıralar Kazakistan'da parlamento seçimleri düzenlenmişti. Kaza-, parlamento seçimleri sonrasında diyorlardı ülke karışacak. Rusya da bu fırsatı bilip kuzeydeki topraklara, yani Rus nüfusun daha yoğun olarak yaşadığı bölgelere konmaya çalışacak deniyordu. O tarz endişeler şu anda da biraz gündeme geldi. Fakat şunu da söyleyebiliriz. Eğer Rusya orada e, olayları kontrol altına alırsa Kazakistan daha ziyade Rus yanlı bir politika izlemeye başlayacak diyebiliriz. Kırım konusunda, diğer pek çok konuda. Fakat eğer olaylar yatışmazsa şunu söyleyebiliriz. Bu da bölgede daha da büyük karışıklıkların ortaya çıkmasına neden olabilir. Bunu da zaten bazı Rus, Rus uzmanlar dile getiriyor.